Şunlardan bir tane aldım ben. İçinde çünkü bir sürü farklı şey var. Ondan sonra burada bu şekilde ahşaplar var. Böyle masklar var. Kullandığınız çeşitli aletler var. Bunların ne olduklarını gerçekten bilmiyorum. Bileniniz varsa diye şöyle yakından çekeyim. Şunu biliyorum. Bu yakma aleti. yirmi beş olan. Şunlar da sıkmak için kerpeten gibi bir şey. yedi pound. on iki elli dokuz. Maket bıçakları iki yetmiş beş. Şu üç otuz. Kesme şeyleri böyle. Burada gene kartonlar var. Burada oyuncak gibi şeyler var. Oyuncak boyamak için herhalde. Bunlar bilemiyorum ne olduklarını. Burası o kadar büyük ki arkadaşlar. Yani birçok şeyi gerçekten anlamıyorsunuz bile ne olduğunu. Birçok şeyi hiç görmediğim şeyler var böyle. Şurada kutular var, saklama kapları. Sonra burada şu hazır işlenen şeyler var kitlerden. İpleriyle birlikte on dört poundmuş bu yastık oluyormuş. Burada çerçeveler var. Hazır çerçeveler. Bu şekilde. Bu şekilde üç pound diyor. Burada kotların arkasına ya da işte bir şeylerin arkasına yapıştırmak için kitler var. Sonra burada kumaşların olduğu bir şey var. yedi poundmuş. Burada bunlar var. bir on diyor. Bu şekilde. Burada bu ipler var. Ee, ne ipi diye geçiyor bunlar bilmiyorum. Pamuk ipler. Ne de kullanılıyor inanın bilmiyorum.
Bunların fiyatları şurada yazıyor. bir pound, bir elli beş ve doksan beş peni olarak geçiyor. Sonra burada şunlar var. on iki poundmuş. Mesela şunlar on beş pound, altı pound, on pound, on altı. Kasnakların en küçüğü üç buçuk, üç yetmiş beş diye gidiyor. iki yetmiş beş. Böyle kasnak fiyatları şu şekilde. Burada keçeler var. Keçeler altı kırk. Şunlar iki kırk. Keçeyi yapmak için olan şey dokuz pound. İğneleri falan var, setler. Burada ipler var. İpler burada nedense çok pahalı. Bunlar beş buçuk. Bu şekilde. dokuz. Şunlar on pound. on pound gene. Böyle. Şişlerin fiyatları şöyle. Değişik değişik şişler var. Sonra yine iplere döneyim. üç pound, dört pound, dört, iki doksan, dört. Burada karışık e, kurdelalar var. altı poundmuş. Burada yine ipler var. Şu minik ipler bir poundmuş. Sanırım origami ipleri bunlar. Böyle iki kırk. Üç tanesi altı, yedi yirmiymiş. İplerden üç tane alırsak öyle bir indirim yapmışlar. Şuradaki gruba. Yün ip üç pound. Şu büyük ipler sekiz. Bunların fiyatları da on yetmiş beş falan. Böyle. İkinci kattaydım. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Ayakkabılar da gıcır gıcır. Burada makaslar var. Plastik makaslar. sekiz poundmuş. Bunlar beş pound.